Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survival oynuyoruz. Geçen geçen bölümde Box P V P oynamıştık. Bundan sonra da Skyblock gelecek. Skyblock'tan sonra tekrardan Skyblock yapalım, Survival mı yapalım yoksa Box P V P mi yapalım? Yoruma yazın. Evet arkadaşlar. Şimdi kurucu Seal Next var. Bakalım feed çalışıyor mu, yok. O yüzden biftek yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, Z R T P atayım. Heh, geldik. Şimdi biraz odun kıralım. Allah, madene düştük. Bu sunucu çok az olmasına rağmen bence çok güzel. Box P V P'si şahane. Ben anladım. Artık her neyin nerede olduğunu anladım. Önceden ilk defa Box, Box P V P'ye girdiğim için bilmiyordum. Timber var mı? Var. Kız. Kız, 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 kız. Şimdi kır. Şimdi kır. Kır şunu da. Evet arkadaşlar, yeterince odun topladık. Bence bayağı bir fazla. Sadece kazma yapacağım, baltam var. Şunu şöyle, kalanlarını da şöyle atalım. Ama tabii ki de bunları böyle ekeceğim. Yani oyunda bile olsa do doğaya fidan dikmeliyiz. Evet arkadaşlar, madene iniyoruz. Çok kömür kazası kazmak istemiyorum çünkü önceki videoda kömür bayağı bir kazdım.
Craftminer'a da gelmeyi unutmayın. Açıklamaya o I P'yi bırakacağım. Siz de gelebilirsiniz. Eğer siz de video çekmek istiyorsanız burada Sealex ile konuşabilirsiniz. Ben konuştum, anlaştık. Birkaç video burada, birkaç video başka sunucularda. Çünkü bu kanalın adı Logan Oyun. Hem farklı oyunlarda oynuyorum hem de Minecraft'ta farklı sunucularda. Sealex de az önce demişti. Edit yapmayı öğrensen çok edit yapmayı öğrensen daha çok izlenirsin. Edit bir, edit uygulaması yok. İki de böyle nasıl desem edit yapamıyorum. Öğrenmem lazım. Bir dakika, küfür değil. Evet, küfür değil. Yanlış görmüşüm. Ah. Creeper. Ay. Ba- balçıktan balçıktan şey zannettim. Creeper. Ama aynı çıktığında iskelet olduğunu gördüm. Biftek. Gelme. Hep kavga. Kim kazanırsa onu öldüreceğim. Oo, yay bile çıktı. Bir buçuk kalp. Oo, elmas kazma. Sağ ol. Neyliymiş? Çok iyi. Şimdi biraz maden yapalım. Ve Demir. Evet arkadaşlar, şöyle inelim. Hayır. Bismillah. Az kalsın ölüyordum. Şuradaki creeper'ı temizleyeyim. Son atış. Vurdum. Beş. Orada beş tane elmas. Ha, ölüyorum, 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 ölüyorum. Hemen kask yap. Şimdi daha güvenliyim. Aha elmas. Bir. Zombi sızlanıyor. Bu arada ben alttaki gördüğünüz gibi ayak sesleri yazan şeyi aç açınca lav var mı yok mu anlayabiliyorum. Eğer madendeyseniz siz de kullanın. Refleks. Çok çok ani hareket oyunu oynadığım için artık anlıyorum böyle. Hemen ani hareket. Tebanko. Aha elmas. Altı. Şaka.
Hadi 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 hadi. Yedi. Sekiz olunca e, elmas göğüslük yapacağım. İpeksi, altın elma, kömür, demir, barut. Biraz yemek yemeliyim. Neden bana saldırmadılar hiç anlamadım. Bir, bir milyon dolar ne? Cidden bu kadar, cidden bu kadar fazla mı? O zaman kırmıyorum. Çok değil mi sizce de? Ama tabii ki paralar hızlı alınıyorsa azdır. Zor, zor zor alınıyorsa zordur. Elmas. Dokuz. Şuradan çık. Elmas, bu elmas gördüm sanki. Lapis. Elmas. Elmas, elmas, elmas. Teker teker gelin, teker teker. Patla. Aşağıda kal. Seni de şöyle aşağıya alalım. Okla Creeper öldüreceğim.
O zaman bir sen de gel. Okum kalmadı. Neyse. K- Creeper. Hava. Ne, az önce elmas mı gördüm? Yok. Şey, nasıl desem, hani böyle X'e açılıyor, açıyorlar ya, onlardan kurulmak için. Hani her yerde böyle altın, elmas, obsidyen falan görünüyor. İşte onlar. Ben de çok azıcık bug oldu. Yani lag geldi. Öyle gösterdi. Ama gelmedi. Elmas. Gelme. Elmas gözlük. Şunu şöyle koy. Bir bakayım ne yiyebilirim. Biftek yerine başka bir şey var mı? Yok. Demek ki biftek yiyeceğiz. Kaç elmasım kaldı? üç. Neyse biz yolumuza devam edelim. Burada videoyu bırak Burada videoyu bırakıyorum. Başka videoda yine madene gideceğiz. Neyse şimdilik videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sıradaki video için beklemede kalın.